Merhaba arkadaşlar. Bugün size havyadan bahsetmek istiyorum. Bendeki dijital bir havya örneği. Piyasada daha manuel dereceleri 1, 2, 3 diye ayarlanan havyalar var. Bendekinde tuşlarından istediğim gibi yükseltip alçaltarak istediğim derecede kullanabiliyorum. Ve değişik kafalara sahibim. Bunlar genelde mum doldururken değişik değişik kullandığım aparatlar. Şimdi bununla size bir doldurma örneği yapacağım kırmızı mumda. Şimdi böyle basit bir çizim yaptım aydınger üzerine. Bunu da bir zemine bantlayalım. Çünkü ısı kaynaklı olarak aydınger kenarlardan kalkmaya başlayacak. O da sizi zorlar. Hem de böyle hareket ettirmeniz, sağ sol çevirmeniz, açı vermeniz daha kolay olur. Şimdi böyle sivri bir uçtayım. Kırmızı mumum Castaldo. Aslında şöyle gösterebilirim. Castaldo'nun bu mumuyla kırmızı mum doldurma yapıyoruz. Şimdi mumdan alıyorum ve önce çizimin merkezine bırakıyorum. Çok sıcak olursa mum çok yayılır. Soğuk olursa da donuk durur. Daha katı bir şekilde durur. Yön veremezsiniz. Aslında biraz fırçayla boyamak gibi, alanı boyayarak doldurmak gibi yavaş yavaş kırmızı mumla dolduruyorum. Bununla böyle çok simetrik parçalar çalışmayın çünkü çok zor. İki tane şekli doldurduk. Tabii ki çok böyle kusursuz olmayacaktır doldurduğunuz zaman. Onun için böyle bir dişçi aletiyle yüzeyini düzeltebilirsiniz. Şöyle fazlalıkları alıp daha homojen bir düzgün seviyeye getirebilirsiniz. Şimdi kalbimizi ve küçük bir damlamızı bitirdik. Eğer tabii çok yüksek yaptıysanız, ağır geleceğini düşünürseniz arkasından biraz şöyle bir bıçakla kazıyarak boşaltabilirsiniz. Düzgünce Bu şekilde hafifletebilirsiniz isterseniz. Eğer yok bu şeklinden tamamsa eğer artık döküme verebilirsiniz ve istediğiniz madende döktürebilirsiniz.